Sayın seyirciler, liseler arası genç erkekler futsal turnuvasında günün ikinci maçı Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi ve Balıkesir Anadolu Lisesi arasında oynandı. Çekişmeli geçen maçın sonunda Sırrı Yırcalı Anadolu Lisesi futbol takımı rakibini beş iki mağlup etti. Maçın ardından SYAL futbol takımı maçı değerlendirdi.
Bu maçta bayağı bir zorlandık. Rakibimiz kuvvetliydi. Diğer maça göre daha kuvvetli bir rakiple oynadık. Kazandık. Biz Siyeliz her zaman. Ee, hiç rakip fark etmez, her türlü oynamaya devam edeceğiz. Önümüzdeki pazartesi günü de maçımızı kazanmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Final oynamaya, şampiyon olmak için geldik buraya. Yani bu futsalda inşallah şampiyon olacağız. Bu başlangıç oldu bu iki galibiyet bizim için. Teşekkürler.
Takımımız bizim e, iyi. Geçen maçı on altıya bir aldık. Bugün de beş iki yendik. Çocuklara spor yaptırmaya çalışıyoruz. Bir e, Sırrı Yırcalı'ya bir futbol kültürü oturtmaya çalışıyoruz. Tesislerimiz de güzel, iyi çalışıyoruz. İnşallah başarılı olacağız.